Belgeliyorum'dan herkese iyi akşamlar. Yine çarpıcı bir haberle birlikteyiz. Ne konuşacağız bugün? Konya'da uyuşturucu operasyonu. Bu trafikte neden yargı ve kolluk var? Yoksa herkes işin içinde mi? Gemi nasıl yürüyor? SBK'nın işleri sadece akçeli işlerden mi dönüyordu? Bağlantılı olarak bu meseleyi konuşacağız. Çünkü Sezgin Baran Korkmaz konusu gündemde. Havayolu şirketi bize bir şeyler söylüyor aslında. SBK sistemi nasıl kurdu? Sadece gazeteciler değil, gazeteci çocuklarıyla da temas etmiş. SBK Peker ile ne zaman tanıştı? Kaç kere yüz yüze görüştüler? Peker ifşalara başlayınca SBK ne dedi? Sonrasında ne yaptı? SBK Zarrab'dan daha tehlikeli. Nedeni Amerika Birleşik Devletleri'ni dolandırmak ve Reza'dan farklı olarak başka mevzuların içine de karışmış olmak. Yerli ve milli sabıkalımız Sezgin Baran Korkmaz. O klasik hatırlatmayı yapacağım. Sonra konuşmaya başlayacağız. Yayına başlamadan önceki hatırlatmamız bu. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi bu yolu birlikte yürüyoruz. Birlikte yürümeye devam edeceğiz. Şimdi ilginç bir şey oldu bugün. Adana'dan Konya'ya uyuşturucu sevkiyatı yapılıyordu. Bu ihbarı aldı emniyet. Narkotik ekipleri de Konya'da müdahale etti. Konya girişinde kuryenin aracı durduruldu. Aramada 25 kilo eroin ele geçirildi. Cüzi bir miktar aslında. Fakat ilginç bir şey ortaya çıktı. Daha doğrusu çok da ilginç bir şey değildi artık. Kuryenin polis memuru FK olduğu anlaşıldı. FK'nin de burası biraz daha ilginç. WhatsApp görüşmeleri incelendi, mesajları incelendi ve emniyet bu inceleme sonucunda Adana Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nda görevli Cumhuriyet Savcısı Osman Yarbaş'ın FK ile uyuşturucu sevkiyatı ve trafiği konusunda görüştüğünü tespit etti. Ne kadar ilginç değil mi? Yani terör savcısının ve emniyet görevlilerinin WhatsApp üzerinden uyuşturucu sevkiyatına ilgili birbirleri aralarında yazışmaları. Aslında dediğim gibi çok ilginç değil. Şimdi savcı Osman Yarbaş'la ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kıbrıs'ta hukuk okumuş bu savcımız. Mezun olunca Antalya'da avukatlığa başlıyor. 2017'de avukatlardan hakim ve savcı ataması yapıldığı dönemde Adana'ya da savcı olarak atanıyor.
İlginç bir aile öyküsü var. Aslında bunu tespit ettim. Dedesi Osman Yarbaş, Antalya Varsak Belediyesi kurucu başkanı. Babası da emlakçı, akrabalarının çoğu otogalerici. Şimdi bu araçlar da tabii yakalanan araçlar da yine bir şüpheyi çekiyor. Yarbaş ailesi aslında varlıklı bir aile ama varlığını incelediğimizde de ilginç noktalara temas ediyoruz. Dededen geliyor varlık. Dede belediye başkanlığı döneminde hazine ve 2B arazilerinin satılması, imara açılması konusunda yoğun çaba göstermiş. Bu arada da emlakçılık faaliyetleri yapmış, arazi almış, arazi satmış. Güzel bir sistem kurmuş. Torun da kendi payına düşeni halletmiş aslında. Şimdi edindiğim bilgilere göre şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Savcının uyuşturucu çetesinin lideri olacak bir kapasitesi yok. Muhtemelen bu savdan hareketle arkasında daha büyük bir baronun olduğunu anlayabiliyoruz. İleri sürülenler de bu noktada zaten. Bugün olanlar hiç tesadüf değil. Yani savcının yakalanması, polislerin savcıyla işbirliği içerisinde olması hiç tesadüf değil. Peker'in ifşalarıyla bakanların, vekillerin, bürokratların ve eski başbakanımızın oğlunun uyuşturucu trafiği içerisinde olduğunu öğrenmiştik. Bu açıdan polis ve savcının uyuşturucu işinde olması artık çok enteresan gelmiyor. Bana enteresan gelmiyor. Mutlaka size de enteresan gelmiyordur. Daha enteresan bir nokta var. Haberin Sabah gazetesinde yayınlanması, sanki buradan da iktidar içindeki çeteler arasında bir hesaplaşma olduğu fikrine kapılıyoruz. Bir takım kişiler de taraflara ayrılmışlar. Ne güzel. AKP iktidarı Türkiye'yi nefis bir düzleme oturtmuş. Artık iktidar içerisinde çete savaşlarının yapıldığı bir duruma gelmişiz biz. Şimdi Türkiye'nin bunlardan yola çıkarak, Sedat Peker'in anlattıklarından yola çıkarak uyuşturucu batağında çırpındığını bir kere daha ifade etmek yanlış olmayacak. Şimdi bunu bir kere de uyuşturucu fiyatları üzerinden anlatmaya çalışalım. Çok ilginç bilgiler vereceğim size. Bu bilgileri de önemli noktalara bağlayacağım. Uçaklar, gemiler üzerinden. Kolombiya'dan, Meksika'dan ve Amerika'dan edindiğim bilgiler var. Gerek gazeteci dostlarımdan olsun, gerekse oradaki kaynaklarımdan olsun. Bu bilgileri de ileteceğim size. Pudra şekeri diyeceğim. Diğer adını kullanmayacağım. Çünkü YouTube'un hışmına uğramaktan ve size anlatacaklarımın engellenme olasılığından çekiniyorum. Dolayısıyla pudra şekeri meselesinden gideceğiz burada. Şimdi Kolombiya ve Meksika'da pudra şekeri 4000 dolar civarında. Üzerine nakliye binince maliyet 6.000-7.000 dolara ulaşıyor. Bu kadar nakliye bedeli gideceği ülkelerdeki hava alanlarına verilen %15 ya da %20 arasında değişen komisyonla ilgili ki bu rüşvet elbette. Yani biz rahat iş yapalım diye bu parayı üzerine bindiriyorlar.
Pudra şekerinin en pahalı olduğu ülkeleri saymak istiyorum size. İki ülke burada çok ön plana çıkıyor. Japonya ve Avustralya. Neden? Çünkü bu ülkeler hem uzak hem de denetimin çok fazla olduğu ülkeler. Mesafe uzadıkça risk artıyor. Denetim çoğaldıkça da risk 2'ye, 3'e, 4'e katlanıyor. Böylece masrafın da artması hiç bu noktalarda şaşırtıcı değil. Çünkü rüşvet miktarı çoğalıyor buralarda. Bir yer daha var, birkaç nokta daha var. Çok pahalı olduğu, tehlikeli olduğu, riskli olduğu için Körfez ülkeleri burası ve İsrail. Denetim çok fazla, emniyet çok sıkı buralarda. Bu nedenle fiyatlar da oldukça yüksek. Şimdi kilo bazında biraz bilgiler vermek istiyorum. Pudra şekerinin kilosu Avusturya ve Japonya'da 120 bin doları görüyor. Avrupa'da fiyat 40-50 bin avro arasında değişiyor. Türkiye'de de oldukça yüksek görünüyor. 65 bin dolar gibi bir fiyatı var. Ama Türkiye'de arama ve gümrük yok. Bugün çıkan haberlerden de, daha önce bize ifade edilenlerden de bunu net olarak görüyoruz. Şu oluyor aslında, Türkiye'de ucuza geliyor. Gümrük ve denetim olmadığı için, çok fazla rüşvetler verilmediği için pahalıya pazara sürülüyor. Burada çok kritik bir nokta var. Kolombiya'dan çıkan mal Venezuela'ya geldiğinde gümrüğün üzerine de 1000 dolar biniyor. 4000 dolar maliyete ulaşıyor. Malın üzerine 1000 dolar gibi de bir ulaşım maliyeti biniyor. Türkiye'de mal az önce de söylediğim gibi 65 bin dolara sürülüyor. 13 kat fazla para kazandırıyor bu. Dünyada hiçbir ticaret, yani Türkiye'de yapılan bu tabii ticaret diyelim, birim fiyat üzerinden hesaplandığında 13 kat kazandırdığını görüyoruz ki dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ticaret bu kadar büyük para kazandırmaz. Ton bazında hesaplarsak bir ton pudra şekerinin 5 milyon dolara mal edilip 65 milyon dolara satılması ve piyasada parasının peşini ödenmesi bu işe neden bu kadar büyük bir iştah olduğu konusunda açığa çıkarıyor ve sandığından çok daha fazla büyük bir kar marjının burada döndüğünü görüyoruz. Dedik ki Türkiye içinde gümrük yok, rüşvet yok, risk yok. Peki neden? Çünkü bürokrasi bir çark kurmuş burada. Bunu kendi içinde halletmiş. Rüşveti falan da kendi içinde halletmiş. Denetimi de kendi içinde halletmiş. Emanetçi de, mal sahibi de, denetleyen de hani oralardaki bir yerdeki baron da bu işlerden çok büyük paralar kazanıyor. Bu çark içerisinde de bölüşülüyor elbette bu paralar. Neden bu işin bütün ifşalara rağmen sürdüğü de söylediğim gibi az önce de buralardan anlaşılıyor.
Türkiye'de neden bu kadar özel uçak var sorusunun cevabı da bu noktalarda yine böyle iot gibi açığa çıkıyor tabiri caizse. Gümrük ve denetim yoksa bürokrasi illegal malların getirilmesi konusunda bir çark oluşturmuşsa uçak işine girmek ve taşımacılık yapmak pek çok kişiyi heveslendirir. Türkiye'nin son yıllarına baktığımızda da net olarak bu faaliyetleri görüyoruz. Gelelim buralardan SBK'ya. Uçaklara çok meraklıydı. Onun uçaklarına binmeye meraklı olan kişiler de vardı. Şimdi biraz buralardan bu meselelere bakacağız. Buradan da Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz ve Sezgin Baran Korkmaz'ın önce davasını bir hatırlatacağız. Kısa bir anımsatmayla başlayacağız. SBK bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde Salt Lake County Metro Jail'de tutuklu bulunuyor. 225 yıl ceza isteniyor kendisiyle ilgili olarak. Bu arada çok büyük bir yağmur yağmaya başladı. Ben kendimi korumaya aldım ama sesin size nasıl ulaştığı konusuyla ilgili endişelerim var. Biraz daha bağırarak anlatmaya çalışacağım. Bana bu ses konusunda çok kızıyorsunuz. Ben şimdi bu yağmurdan dolayı da biraz daha yüksek sesle anlatmaya çalışacağım hikayenin nerede başladığını. Türkiye içerisinde de anımsatma yapacağım. Peker, Sezgin Baran Korkmaz'ı yurt dışına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun gönderdiğini iddia etmişti ve şöyle anlatmıştı. 5 Aralık'ta Resul Holoğlu organizeden sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısını telefonla aramıştı. Sezgin Baran Korkmaz'a bu bilgi verilmişti. Korkmaz'ın 45 milyon dolar bir iş adamından alacağı vardı. Soylu ona hakkında tahkikat yapıldı. Yurt dışına çık, parayı da sil, sorun çıkacak demişti. 5 Aralık'ta kamera kayıtları var diyor Sedat Peker. Oradan çıkacak Sezgin Baran Korkmaz'ın bu işleri diyor. İçişleri Bakanı hakkında 6 aydır dosya hazırlanan adamla görüştüğünü söylüyor ve yurt dışına çık dedi diyor Süleyman Soylu. Bu 45 milyonu kabul etti ve bıraktı diyor. Çünkü baktı ki her şeyi elden gidecekti Sezgin Baran Korkmaz'ın. Ve bu saatten sonra geriye dönmedi diyor Sedat Peker. Biz de bu işin böyle olduğunu görüyoruz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanan tarafı da var. Burayı da anlatmak gerekiyor. Çünkü burayı anlatmazsak bir takım kısımlar eksik kalıyor. Maroni tarikatı lideri Jacob ve Isaac Kingston kardeşler Enerji şirketleri vardı ve bu enerji şirketleriyle Amerika Birleşik Devletleri'ni dolandırdılar. Ortakları yine enerji işi yapıyordu. Bir Amerikalıydı, Ermeni bir Amerikalıydı. Levon Termedizyan'dı ismi. Ne yaptılar bu üç ortak? Şunu yaptılar. Daha doğrusu burada ne yapmadılar diye sormak gerekiyor. Kısaca Amerika'dan 511 milyon dolar teşvik aldılar ama iş yapmadılar. Türkiye ayağında kara parayı aklamak için tezgah aranırken bildiğiniz üzere Termedizyan SBK ile tanıştı. Amerika devletinden dolandırılan para SBK tarafından Türkiye'de aklanmaya başladı. Sonuç ne oldu? Amerika'da ifşa olan dolandırıcılar Kingston kardeşler ve Termedizyan 2020'de tutuklandı. Termedizyan 130 yıl, Kingston kardeşler ise 30 yıl ceza aldılar. Paralarını Türkiye'ye Halkbank ve Ziraat Bankası aracılığıyla getirildiği de ileri sürüldü bu noktada. Korkmaz bu şekilde yurt dışına gitmişti. Mal varlığı üzerindeki tedbirlerin kaldırılmasının bilançosu ise çok muğlaktı. Çünkü sadece Sezgin Baran Korkmaz Holding'e işlem yapıldı. Oysa bu şirketin altında çok sayıda şirket vardı. Mahkeme Mart'ta ara karar aldı. Kararı İstanbul Ticaret Odası'na ve MASAK'a bildirdi. SBK Holding anonim şirketindeki hisseler bu hisselerin haricindeki hiçbir alt şirkete <clears throat> el koyma kararı alınmadı. Böyle bir karar bugün de yok. Gelelim şimdi biraz daha önemli noktalara. SBK hakkındaki iddialardan biri şu. Gerçekten önemli bir nokta. Buradan silah meselesini de görebiliriz belki önümüzdeki günlerde. Çünkü onun hakkındaki iddialardan biri Kongo'da Lübnan Hizbullah'ına kara para aklayan ve Amerika tarafından ambargo uygulanan Salah Assi adlı kişiyle ortaklığı. Evet, buradan akla silah işi geliyor ve silah da çok para kazandırıyor. Birlikte yolculuklar yapmışlar. O yolculuk kartları var. Dahası Türkiye'de Mikado isimli bir şirkette ortaklık yapmışlar. Şimdi şirketin ilginç faaliyetleri var. Bunu da anımsatalım. Şirketin faaliyet kolu kimya. Cihadizm ve silah işi gibi uyuşturucunda büyük paralar kazandırdığını tam bu noktada belki yinelemek çok önemli olacaktır. SBK'ya uçak filosu kurması için teşvik eden kişinin onunla tanışıp kara para aklama işine sokan Lev Termedizyan olduğu iddia ediliyor. Bakın şimdi hem Kingston kardeşler hem de Termedizyan'ın biyoyakıt gemilerinin en sık çalıştığı yerlerden biri Panama'ydı.
Ne kadar enteresan tesadüfler oluyor değil mi hayatta? Yani bir yandan uçak işine soktukları iddia ediliyor. Bir yandan zaten biyoenerji yapan bu kişilerin, Amerika'da tutuklu olan bu kişilerin gemileri Panama'da ticaret yapıyor, biyoenerji işi yapıyor. Gerçekten bu noktalar çok enteresan noktalar. Gemilerden uçaklara dönelim biz. Benim de işim yağmurda <laughs> iyice zorlaşırken ama ben bir alan muhabiri olduğum için buna alışığım. Tek endişem siz ne kadar duyuyorsunuz, duyamıyorsunuz da ilgili bir endişe. Anlatmaya devam edeceğim. Gemilerden uçaklara dönelim. SBK Venezuela'ya 40 sefer yapmış. Uçaklarıyla, uçağıyla. Bu seferlerde Amerika yasalarını delerek altın getirdiği iddia edilmişti. Kaçak altının karı bakın %25. Uyuşturucunun payına bakarsak altını solladığını görürüz. Sezgin Baran Korkmaz, bir kere daha tekrar ediyorum, Venezuela'ya kendi uçaklarıyla 40 sefer yaptı. Burada kaçak altın iddiaları vardı. Kaçak altının karı %25 olduğu söyleniyor. Oysa uyuşturucu payına ve uyuşturucu konusundaki kazanca baktığımızda çok yüksek bir meblağ olduğunu anlattık. Şimdi buralardan bir şey mi söylemek istiyoruz? Hayır. Sadece pudra şekerinin çok karlı bir mesele olduğunu söylemek istiyoruz. Merkezinin Venezuela gibi ülkeler olduğunu söylemek istiyoruz. Uçakların da çok işlevsel hobiler olduğunu anımsatmak istiyoruz. Parçalar birleştirildiğinde CIA raporları ve Amerikan mahkemeleri iddianameleri zaten söylenmesi gereken noktalara işaret edecektir. Bu noktaları söyleyecektir diye düşünüyoruz. Şimdi bir Robin Hood hikayesi yaratmaya çalıştılar. Finalde Amerika emanetçi bir haydutu sorguluyor. Bir de gazeteciler var tabii. Bu nokta çok önemli. Şimdi paylaşacaklarım da çok enteresan. Bu Robin Hood'u yaratan kişiler, bu gazeteciler. Bir tanesini biliyoruz. Veys işte aracılık yapmaya çalışmış ama eline yüzüne bulaştırmış bu faaliyetleri. Ne diyordu Sedat Peker yine Veys hakkında? Bodrum'da Paramount Otel var diyor. Sahibi Sezgin Baran Korkmaz. Türkiye'de, Amerika'da aranıyor. Veys Ateş tatil ekibinde diyor. Tatili birlikte yapıyorlar diyor. Aranan adamın otelinde ne işiniz var diyor. Çünkü Suita'da da 100 bin liraya kalmıyor diyor. Sizin maaşınız kaç para, bu paraları nereden buluyorsunuz diyor. Biz bu paraları nereden bulduklarını anlıyoruz aslında.
Peker bu olayların arka planının tümünü biliyor. SBK ile 5-6 yıl önce tanıştılar. Yüz yüze de görüştüler. SBK Peker anlatmaya başlayınca ona telefon açtı ve şöyle dedi. İlginç bir noktayı söylüyorum size. Yaktın beni abi dedi. Peker anlatmaya başladıktan sonra Sezgin Baran Korkmaz ona telefon açtı ve dedi ki yaktın beni abi. Peki Peker nasıl bir karşılık verdi? Şöyle söyledi. Senin de işini gözaltına aldılar dedi. Sen de dik dur dedi. Sen de anlat dedi. Şimdi anladığımız kadarıyla SBK bundan sonra ekrana çıktı. O da Veys'i yaktı Halk TV'deki o programda. Daha da bize kalırsa yakacak kişiler var. Peker de şunu söylemiştik. Sedat Peker'de muhtemel kayıtlar var demiştik. Muhtemelen anlatmaya başladığında bu alengirli ilişkilerin tümünü de öğreneceğiz demiştik. Evet, öğreneceğiz gerçekten de. Esas burada bir soru var. SBK'da neler var? SBK'da olan şeyler ne zaman paylaşılır, ne zaman mahkemelere yansır? Çünkü burada kritik bilgiler de edindik. Acaba bunları da paylaşacak mı? Acaba bunları da iddianamelerde göreceğiz mi? Nedir o kritik bilgiler? Sadece <coughs> aracılık yapan, onu şişirmek için para alan gazeteciler yokmuş. Bir gazeteci varmış. Çocuğuna aratarak Sezgin Baran Korkmaz'ı kendisi için para toplatmış. Bu da SBK'nın arşivinde bulunuyor. Çünkü Sezgin Baran Korkmaz bu telefon görüşmesini arşivine koymuş, kaydederek. Bir daha tekrar etmek istiyorum. Bu nokta önemli. Esas dedik ki Sezgin Baran Korkmaz'da neler var? Burada kritik bilgiler edindik dedik. Sadece aracılık yapan, onu şişirmek için para alan gazeteciler yok. Bir gazeteci de onu çocuğunu aratarak para istemiş, para toplamış. Bu da SBK'nın arşivinde. Çünkü Sezgin Baran Korkmaz bunları kaydetmiş. Şimdi şunu söylemek gerekiyor tabii. Çok mide bulandırıcı hikayeler. Para için sadece ülkelerini değil, ailelerini bile harcamış bu adamlar. İlave olarak şunu ifade etmek isterim. Sadece kendi başlarını yakmadılar. Türkiye'de bu hikayeler üzerinden, uyuşturucu üzerinden, silah kaçakçılığı, kara para aklama üzerinden ve elbette bürokrasiyle kurdukları ilişkiler kapsamında mahvettiler. Çocuklarımızın 10 yılları da bu sorgulamalar, bu bilmediğimiz pazarlıklar ve yaptırımlar nedeniyle heba alacak. Çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz, izlediğiniz için görüşmek üzere. Bağırmaktan da sesim kısıldı. İyi akşamlar diliyorum.